Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün sizler için Sakarya Bit Pazarı'ndayız. Ufaktan pazara giriş yapıyoruz. Bu da geçecek mi bakalım, inşallah geçecek. Pazarın ilk girişinde şöyle manavlar var. Şöyle. Şuradan geçelim. Evet. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle görüyorsunuz. Eski kıyafetler. Bu dayımız da bisikletçi. Şöyle bisiklet malzemeleri satıyor. Şöyle şarjlı matkaplar var. Belki ihtiyacı olan olursa şöyle de numarayı da verelim. Evet, kadayıf dolma tatlı. Şöyle araç için aksesuarlar var. Şöyle eski CD'ler, DVD'ler. Mesela ne diyor? Edison. Kanal D'nin filmiymiş sanırım. Şöyle görüyorsunuz. Eski bakır. Telefonlar var. Şöyle renkleri mevcut. Şöyle birkaç tane renk var.
Kimse görmeden gitti. Hayır.
Bizi belki.
Şöyle arka tarafa doğru gidelim. Bayağı kalabalık pazar. Burada da bisikletçi var. Bisikletler böyle. Şöyle sıra sıra gidelim. Yani burada çoğu şey arızalı olabiliyor. Çoğu malzeme. Ama sağlam ürünler de var. Şimdi görüyorsunuz.
Sevgi nazarı edilir. Duaya döner. Sevgi nazarı iki çeşit. Sevgi nazarı, iki haset nazarı.
Şarj aleti. Yani arızalı gördüğünüz gibi burada bozuk. Şöyle ürünler var. Fotoğraf makineleri. Şarj adaptörleri olsun tabii, çakma ve bozuk. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, bunlar internette şunları satmaya çalışsan, yani almaya çalışsan 100 liradan aşağı alamazsın. Burada tanesi 40 lira. Görüyorsun. Bedava. Gene şarjlı matkaplar. Şu tarafa bakalım. Burada şöyle ayakkabılar var. Şöyle kıyafetler. Tabii elektronikten kopamıyoruz. Gene burada elektronik aletler var. Saatler. Şöyle de gene burada eski paralardan var. PTT. Jeton. Görüyorsun. Böyle keza gene eski paralar var.
Neye bakıyorsun onunla?
Efendim?
Onunla neye bakıyorsun?
Yok, video çekiyorum da.
Ha, video mu?
Evet abi.
Ben de paralarım.
Yok yok abi, şöyle görmek için net bir çekim olsun diye.
1969. Evet arkadaşlar, pazar bayağı kalabalık. Yani korona sol geziyor olabilir buralarda. Umarım hasta olmayız. Aşılarımızı tam olduk ama. Şöyle zeytinyağı satan bir abimiz var. Aynı zamanda çorap da satıyor zeytinyağının yanında. Şöyle kıyafetler var. Farklı kıyafetler. Şöyle hırdavatçı. Hırdavatçılar mevcut. Şöyle. Şurada çok beğendiğim bir şey var. Birazdan göstereceğim size. Pirinç döküm. Bakır.
Bak şunu daha yeni aldık lan Fatih abi.
Bakır ürünler var şurada. Çok güzel ürünler var. Şurada. Şöyle görüyorsunuz. Yani bayağı ağır, ağır bir şey.
O yeni model abi. Antep işi o. Bak ilgileniyorsan eski.
Evet, az önce gelmiştim sana.
He, bak eski bakıyorsan eski bunlar abicim. Ben
Bu yeni mi diyorsun? Buna yeni mi diyorsun?
bu yeni model abi.
Öyle mi?
Bak ben antik eşya topluyorsam bunlar abi bak.
Evet. Eski de bunlar eski değil mi? Ne kadar demiştim bunların içine set olarak?
Abi üçünü sana 1000 liraya veririm.
Şöyle Osmanlı turası. Şu 3 boy var arkadaşlar. Şu üçü 1000 lira.
Hacı abi şu damgalarını da çekebilirsin bak.
Evet, çektim şöyle zaten. Şurada mevcut arkadaşlar damgası da.
Bunlar bak, bak ben burada orijinal olan ürünleri söyleyeyim sana bak abi eski bak abi bu damgalıdır. Bak abi içinde de damgası da mühürü de vardır.
Bu da aynı şekilde arkadaşlar.
Olanları söylüyorum ben sana abi.
Evet.
Bak abi şu tabak var ya tepsi.
Şu üçü dedi. Evet.
Bu tepsi de damgalıdır. Altında damgası da mevcuttur.
Şurada komplike.
Bunlar gümüş. Bu çok eski 50 lira abiciğim. Bu çok eskidir abiciğim.
Şöyle bir şey var.
Osmanlı'nın zamanı işte bu yani.
Evet. Bu nedir abi?
O pürmüz abi. Ne istiyorsun?
Oo, görüyorsun pürmüzü.
O da damgalıdır abi. Yani basından dolayı falan bak burada bak şeyleri falan var yazıları.
Orijinal arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz.
O kemer toka kemer.
Wisdom var.
Sen 5 TL 5 TL ver 5 TL.
Şöyle görüyorsunuz. Burayı çok beğendim.
Abi senden bir telefon numarası alabilir miyim?
Tabii ki.
Söyler misin telefon numaranı?
0536 255 49 54.
Evet. Evet. Arkadaşlar duydunuz abi. Yani bunlarla ilgilenen arkadaşlar arayabilir. Abi bu videoyu YouTube'a atacağım.
Bizim internet sayfamız da var abi.
Var mı?
Var.
İnternet sayfan nedir abi?
Facebook'ta Erhan Ekmekçi Sinemantik olarak girip katılıp alışveriş de yapabilirsiniz.
Evet. Evet abi. Evet. Arkadaşlar duydunuz. Abi sayfasında söyledi. Abi kolay gelsin. İyi pazarlar.
Teşekkür ederim abi, sağ olun.
Burası bayağı iyi yani. Şöyle biraz elektronik tarafına geçelim. Burada da elektronik aletler var. Böyle ürünler var. Yani bunlar bayağı eski ürünler. Yani bunları getirip burada bak kasetler var. Bunları satıyorlar burada. Şöyle oyuncakçılar var. Yani keza burada da süs eşyaları mevcut. Kolay gelsin. Bu nedir abi?
Arkadaş bakıyor.
Değişik. Tütüncü de var. Evet şöyle gene bir eskici. Şöyle bilgisayar malzemeleri olsun. Eski telefonlar, bozuk telefonlar olsun. Şöyle gene matkap şarj var zaten. Evet abi. Her pazar burada mısın abi?
Her pazar buradayız kısmet olsun.
Evet abi. Abimizden bak şarjlı matkaplar var.
Allah izin versin.
Şöyle bilgisayarlar var. Tabletler var. İhtiyacı olan gelebilir. Abi kolay gelsin.
Bir sıkıntı olmaz değil mi?
Yok abi yok yok, sıkıntı olmaz. İyi günler.
Burada da kot pantolonlar var. Görüyorsunuz kot pantolon 75 TL. Oo, burada güzelliklere bak. <laughs> Burada pet shop. Pazarın pet shop'u.
Fabrikalar, kalça duşları, elektrik bantları, elbiseler, kebap dişleri, her şey 1 lira, 2 lira, 3 lira, 4 lira.
Evet, sizi birazdan pazarın en ucuz elektronik aletçisine götüreceğim ama yani alacağınız elektronik aletlerin hiçbiri çalışmıyor olacak.
Eldivenler, yapışkanlar,
Birazdan oraya da geçeceğiz. Burada da güzel ürünler var. Geçen hafta gelip görmüştüm. Yani alınabilecek güzel eşyalar mevcut.
Orada da denerim hemen. Daha iyi. Ne sen üzül ne ben üzüleyim. Anladın mı? En güzeli değil mi? Bunu şimdi geldi, abi 3 gün sonra geldi.
Şöyle araç teyipleri.
Şeyler içinde. Şeyleri bayağı.
Telefonlar.
İkili kalemler, her şey 1 lira, 2 lira, 3 lira, 4 lira. İstanbul başa, o kaçı bu kaçı yok. Her şey 1 lira, 2 lira, 3 lira, 4 lira. Falçatalar, falçata ağızları, elektrik bantları, elbiseler, kebap şişleri, eldivenler, yapışkanlar, her şey 1 lira, 2 lira,
Burada da şöyle şu abimize çekelim. Taburalar 300 TL. Evet. Geldik. Kulaklıkçı arkadaşa geldik. Görüyorsunuz.
Düğünde görmüştüm siyahları, İçinde.
Bu Bluetooth kulaklıklar.
Nereden çıktın karşıma o anda işte.
Yani inanamayacaksınız.
Bilseydim sen de varsın düğünde.
Fiyatı ne kadar kardeşim bu?
Başkasına gönül verir miydim?
50 lira. Seni de çekeyim. Gel hadi.
Düğünde görmüştüm siyahlar içinde.
Bu arkadaş 3 ayak oynuyor be. <laughs>
Nereden çıktın karşıma o anda işte.
Çalışıyor mu bunlar? Ha?
Bilseydim sen de varsın düğünde.
Çalışıyor mu? Ne malı?
Başkasına gönül verir miydim ben?
Gümrük malıymış o. <laughs> Şöyle halılar da var. Yani arkadaşlar pazar bayağı büyük. Bak bunu da kış sobası olarak aslında kullanılabilir yani. Büyük ihtimalle bir çamaşır makinesinin deposu, kazanı. Onu kış sobası olarak kullanılabilir. Burada da yine eski aletler, oyuncaklar mevcut. Nescafe bardakları görüyorsunuz. Bataryaların tanesi 1 TL arkadaşlar. Ya telefoncu da bunları 20 liraya satıyorlar. Burada tanesi 1 lira. Aynı şekilde ekran koruyucular tanesi 1 lira. Şöyle görüyorsunuz. Tanesi 1 lira diyorlar bunlara. Şöyle göstereyim. Şunlar gene tanesi 5 liraydı sanırım. Şu ses bombaları tanesi 5 TL. Tanesi 5 TL arkadaşlar. Şöyle.
Şu adamı çeker misin?
Kimi hemen çekelim. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun.
<laughs> Şu bataryalar ne kadardı? Sizden de tezgahın sahibinden de duyalım fiyatları. Şu bataryalar ne kadardı ustam?
Abi şok fiyat 1 lira.
Evet, çok fiyat.
Su fiyatına 1 lira.
Evet, 1 liraya batarya var arkadaşlar. Telefon dükkanlarında normalde 20 lira değil mi? 30 lira. Ama abimizin tezgahında 1 TL.
Aynen öyle. Şok fiyat.
Ya 1 liranın altında da olmaz yani.
Al abi değiştirelim.
Var mı kulaklıklarda çalışan var mı? Sen mi? Gene mi sen geldin? Gene mi? Gümrükçü geldi buraya. <laughs> Kolay gelsin, hayırlı pazarlar.
Şey yapsam
Şöyle ayakkabıcıya da bir uğrayalım. Görüyorsunuz. Ayakkabılardan da hemen bir fiyat alayım size arkadaşlar. Görüyorsunuz ayakkabıları. Kolay gelsin usta. Ne kadar botlar?
O 120 lira.
Görüyorsunuz arkadaşlar. 120 lira şu bot. Bedava. Sakarya Adapazarı Bit Pazarı'nda. Kolay gelsin hocam. İyi pazarlar. Yani arkadaşlar eşofman altlarını görüyorsun. Şöyle eşofman altları. Renk renk çeşit çeşit var. Ne kadar ustam? 30 TL değil mi? 30 liradan satıyor. Abi kolay gelsin. Hayırlı pazarlar. Farmasi standı da mevcut. Şöyle görüyorsunuz. Tripodlar da var orada. Bisikletçi, evet. Bisiklet aksesuarcısı abimiz. Şöyle bisiklet aksesuarları. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
Hayrola, nasıl gidiyorsun?
Geleceğim şimdi senin yanına. Şu videoyu bitireyim, geleceğim. Benim malzemeleri getirdin mi? Geçen hafta söylemiştim sana. Çamurluk.
Ne şeyi çamurluk mu?
Yol bisikleti için.
Ya bir dakika, çamurluk kedi duracak ama ne yaptı onları ya?
Ben şu videoyu bitireyim, geleceğim abi yanına.
Bakacağım.
Tamam. Şöyle telefonlar da var burada.
Çalışan var mı acaba?
Çalışıyor abi çoğu. Çalışıyor. Onlar ön taraf hep çalışıyor.
Oo, bak şu telefon eskiden kullanmıştım. Abi çalışıyor mu bu?
Çalışıyor.
Bir açabilir miyiz abi?
Ben aldım, benim telefonlar. Bak şu benim. Şu benim.
Şarjı mı yok?
Oluyor.
Ama şu an yok. Şu an şeyim yok.
Peki parayla kaç alırsın ya?
Şu an durumum yok. Yani olsa alırım. Yeni açtım zaten biliyorsun yani. Durumum olsa yeni geldim yani. Şu an yapacak bir şey yok. Telefon, bunlar emanet telefonlar. Bunlar benim. Öndekiler emanet. Benim değil. Olsa yaparım yani. Onlar benim değil, tezgah benim değil.
Buyurun.
Abi sen mi onu tak şarja, ben dönüşte uğrayacağım sana, tamam mı? Şöyle burada da yani burası pazarın sonu arkadaşlar. Yani nereden baksanız yaklaşık bir yarım saattir videodayız. Yarım saattir videodayız. Yani pazar bayağı büyük. Siz de yani anlayacağınız üzere. Her şey mevcut pazarda. Görüyorsun semaveri. Kolay gelsin. Ne kadar bunun fiyatı kardeşim?
Abi onun fiyatı 250 lira.
250. 250-200 lira. Tamam, kolay gelsin. Şöyle bisikletçi. Araba aksesuarları var orada. Burada gene bakır eskitmeler de mevcut.
Gene soruyoruz. Güzel olsa ne olacak abi?
Evet arkadaşlar, Sakarya Bit Pazarı'ndaydık bugün sizler için. Yani yaklaşık yarım saatlik bir video olacak bu. Yani merak ederseniz kanala girip videomuzu izleyebilirsiniz. Ya bu tür videolar gelmeye devam edecek. Kanala da abone olursanız, bildirimleri açarsanız da seviniriz. Herkese iyi günler diliyorum. Her cumartesi Sakarya'da kuruluyor bu bit pazarı. Cumartesi günleri aynı yerinde her zaman kuruluyor. Gelmek isteyenleri de bekleriz. İyi günler. Görüşmek üzere. Şöyle kalabalığı görüyorsunuz. Şöyle bitirelim videoyu.